Kardeşimin izlediği normal şeyler iki.
Arkadaşlar bugün son parkımız, kış geldi arkadaşlar.
Son parkımız. Hemen kış gelmedi Lina'cığım.
Hayır vazgeçtim anne, ilk önce kaydırak.
Allah canımı alsa da kurtulsa.
Takalayamazsın beni.
O takılır ama ben söyleyeyim. Vallahi elinden kaçırırsan karışmam Lina'cığım.
Göklerde kartal gibiydim.
Abuzittin kıvacak, Abuzittin kıv.
Balonları çok seviyor. Özellikle Elsa'yı görünce bayıldı. İlk kez Elsa balonunu gördük biz.
Kocaman Lina kadar. Aman aman Lina gidiyor. <laughs> Dur yüzüne geliyor yavaş. Seni göremiyorum. Balondan göremiyorum seni Lina'cığım. Aha Lina gitti. Lina. Dur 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 alacağım dur. Alacağım alacağım annem. Hadi ya. Ah be. Dur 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 nereye gidiyorsun?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş şalkımı yok.